Öncelikle de var adam bana bir ömrüm uyumsuz var diliyorum. Allah utanmam nasıl? Bu okuyacağım şiirde Murat Abi'ye gelsin. Bütün Fatih gençlerine. Ve burada bir tane anamız var. Öyle teze evin En çok kolay gelsin. Benim hiç safranım olmadan anne. Ne? ne kuşları vurdum. Ne kimsenin ne canını kırdım. Çok ısı bir çocuk değildim ama seni hiç kırmadım. Hep boynumu kırdım. Ben hayatım boyunca bir tek kendimi vurdum. Suskun görürsem de fırtınalı ve var anne. Bir mızrak gibi aynada hep dik durdum anne. Ben sana hiçbir gün laf getirmedim. Ne kesilmedim. Ama göğsümü çok hırtlamadım, kalbimi çok yorgundum. Ben hayatım boyunca bir tek kendimi sordum. Benim bir sevgilim olmadan ne? Ne bir yol ne bir gün şansım güldü. tükendi gitti can. Bir muhabbet kuşum vardı, o da yalnızlıkla verdi. Sen beni hep göğsünde acılanır mı sordun anne? Yoksa evlat diye koca bir taş mı doğurdun anne? Eziyet değilim, zahmet değilim, musibet hiç değilim. Biri senin mi balına sinek oldu söylesene? Doğurdun da beni, neyle benim etim Bir mutluluk fotoğrafı bile çektirmedi bu hayat. Hayat olmuş bir anahtar kadar sahipsizim anne. Ne omuzumda bir dörtleri, ne saçımda bir şafak. Saç yollarına karşı faydasız çabırdım anne. Sanki ıslanmaktım, üşümektim. Sanki yağmurdum anne. Önce yıllar gözyaşlarını hangi renizlere sakladım? yaşıyorum ise ölü mü icabı? Yüzüme <laughs> tatlı bir tebessüm, taşıyorum ise ölü mü icabı? Aklım kafaya gözyaşı, O Belki o yaslanırdım o bana. O Belki o yaslanırdım. Dokuzda dolar olsaydım. Şemsiz zahalı, ne gecesi belli ne gündüzü bunu bize hangi müritler anlasın. sakın silah diye tutarım. Bir meriyona kafana sıkarım. Gözlerime sakın ama sakın bakma aklımda kalırım. Çünkü ben Allah'ına kadar yorulurum. Allah'ını seversin. Allah'ını seversin. Allah'ını seversin. Allah'ını seversin. Yani o kadar mı almış? Analar için gelsin analar. Ayağa dilime, elime, we